Herkese merhaba. Altın, gram altın, gümüş ve onsta bir değerlendirme yapacağımız videoda karşınızdayım ve şu anda altında bin dokuz yüz otuz dolarda onsun değerini izliyoruz. Şimdi dünkü zor bir gündü biliyorsunuz ve zor günü oldukça başarılı bir şekilde atlattık. Nasıl oldu? Dün başlangıç itibariyle baktığımızda aşağı yönlü hareketle başlayacağımızı, daha sonra ise yukarı yönlü harekette günü kapatacağımızı tahmin etmiştim. Yani ne demiştim? bin dokuz yüz on dört dolarlara kadar geliriz. Sonra da bin dokuz yüz kırk dört dolarlara kadar da hareketin tepkisi olur diye anlattım. Ve bin dokuz yüz kırk bir dolarları gördük. Yani beklentime paralel hareketle günü yaklaşık otuz kırk dört dolara yakınlık bir hareketi doğru tahmin etmiş olduk. Şimdi genel duruma baktığımızda yine benzer hareketlerin olacağını söyleyelim. Ve e, alt desteğini kırdığını, yani şu yükselen trendi kırdığını görüyoruz. Bu iki bin yüz elli dolar hamlesinin yükselen trendinin kırıldığını görüyoruz. Fakat burada iki tane önemli data var. Daha doğrusu iki ayrı grafik var. Bu iki ayrı grafiğin içerisinde bir diğer grafikte de ana desteğimizin bin dokuz yüz on dolarlardan geçtiğini, hatta on dört dolardan geçtiğini görüyoruz. Ve bu ikisi arasında bir sıkışma yaşadığımızdan bahsettim dün. Genel hareket biraz buna paralel gidecek. Peki neden altın bu kadar gelişmeye rağmen yukarı yönlü hareketini tamamlamıyor derseniz, evet burada da e, altındaki beklentilerde daha çok şu anda dikkatini verdiği nokta e, bu teşvik paketi, Amerika'dan çıkacak teşvik paketi ve bu teşvik paketinin gecikmesiyle alakalı bu e, datayı kullanıyorlar ya da bu gelişmeyi kullanıyorlar diyelim. Çünkü ellerinde yeteri kadar vakit var. E, altın zaten yukarı gidecek. Bu arada dalgalanmada ne kadar kar edilebilirse o kadar da kar edeceklerdir. Yani aslına bakarsanız aşağı düşürmek politika değil, sadece düştüğü zaman doğru yerlerden alım yaptıklarını düşündüğümüz bir süreç içerisinden geçiyoruz. Ve burada diğer grafik dediğim grafiğe de geldiğimizde şimdi orada da detaylı bir şekilde açıklayacağız. Bakın şimdi şu mavi trendi kırdık. Mavi trendi kırdıktan sonra aşağı yönlü bir hareketin olacağından bahsettim. Yani şurayı kırdığımız andan itibaren, ki önemli bir destek bu. Bizi iki bin yüz elli dolara taşıyacak bir destekti. Fakat orayı kırmamız bir diğer desteğe gelmemizi sağlıyor. O da şu yeşille gözüken trend desteği. Bu yeşille gözüken trend desteği de iki bin yetmiş dört direncinin, e, test edili, daha doğrusu oluşmasını sağlayan noktalardan bir tanesi. Şimdi alt destek noktamız neresi? bin dokuz yüz on dört dolar civarında. Burayla şu arasında bir merdiven oluşacak diye anlattım dün. Yani bu, buraya yaklaştıkça satış yiyecek, alt tarafa yaklaştıkça destek bulacak. Yukarı aşağı, yukarı aşağı, bu şekilde bir dalgalanmanın içerisinden geçeceğini tahmin etmek zor olmasa gerek diye düşünüyorum. Ve sonrasında teşvik paketiydi. O zaman adı bir başka bir şeydi ve yeniden yukarı yönlü hareketin e, sertleşeceği duruma geçeceğiz. Baktığımızda Amerika Çin'e oldukça sert politik e, tavırlar göstermeye devam ediyor. Hatta Çinli şirketlere yaptırım uyguladı dün.
E, bunun devamlılığını bekliyoruz. Çin'de e, bazı teknoloji şirketleri, çip üreticisi şirketlerine eğer bir e, bu yönde yaptırım gelirse tepkisinin sert olacağından bahsediyor ki Amerika'da Trump'ın söylediği daha başka. Yani biz neredeyse diyor Çin'le ticareti keselim noktasında Trump'ın sözleri, yani bu gerilimin de etkisi altına yansıması olacaktır. Genel hareketin yukarı yönde eğilim olduğunu ama özellikle bu teşvik paketinin kullanıldığını düşünüyorum. Yani aşağı yönde gelmesinin sebebini ararsak bu kadar olumlu habere rağmen olumsuz tek e, ortadaki sebep teşvik paketinin henüz e, çıkmış olmaması ve iki tarafın özellikle demokratlar ve cumhuriyetçilerin bu konuda anlaşamamış olmasından kaynaklı olduğunu söylemek mümkün. Geçelim bir diğer benim grafiğime. Benim grafiğimde de haftalık desteğin altındayız. Ama genel boz, e, diren, e, genel trendde bir bozulma değil, sadece bir baskı unsuru olarak bunu görebiliriz ve baktığımızda eğimin yavaş yavaş şurada bir dönüş sağladığını söyleyelim. Yani yukarı yönde bir tepki olduğunda geçebilme potansiyeli mevcut yukarıdaki direnci. Burada yüz yirmi dakikalıkta bir şeye dikkatinizi çekeceğim. Daha önceki videolarda çok söyledim. Şimdi şu e, bu şekildeki bir trend benim özellikle dikkat ettiğim bir trendtir. Bu genelde yukarı yönlü hareketin göstergesidir. Yani şurada bir satış yer, ardından güç toplar, sonra ilk etapta buraya gelir, yani bin dokuz yüz elli altı dolara, sonrasında bin dokuz yüz doksan dolara doğru şu kırmızı trende doğru gider. Yani bu e, grafik oluşumu yüz yirmi dakikalıkta mevcut. Bu da, bu bana şunu söylüyor, diyor ki yukarı yön devam ediyor ve bu yukarı yöndeki hedeflerde ilk önce bin dokuz yüz elli altı, sonra da bin dokuz yüz doksanın oluşum hazırlıkları var. Ona göre de e, dikkatli ol diye bir grafik söz konusu. Ve buradan geçelim bir diğer e, grafiğe. Bu grafikte tabii ki önemli bir grafik. E, bu da gram altın grafiği. Şimdi gram altında özel e, bir durum söz konusu. Bu da nedir? dört yüz altmış çevresine dönüyoruz. Yani dolar T L'nin e, düşmesi ya da çıkmasıyla destek bulan bir durum söz konusu. Ons düştüğünde dolar T L yükseliyor. Biz yine dört yüz altmıştayız. E, ve dolar T L düştüğünde de ons yükseliyor. Yine dört yüz altmış civarında dönüyoruz. Bu süre, bir süre daha devam edebilir. Yani sert hareketin oluşacağı nokta şuradaki kesişme noktası. Bu kesişme noktasına kadar bu yatay hareketin e, devam etmesi söz konusu olabilir. Önümüzdeki sürece bakacağız, değerlendireceğiz. Bir kırılma olursa, yani yukarı yönde bir hareket gerçekleşirse ilk etaptaki hareketin boyutu dört yüz seksenlere kadar olacaktır. O yüzden aşağı yönde pek bir beklenti şu an itibariyle görmüyorum. Ama yukarı yönde dört yüz seksen iki ihtimali göz önünde tutulabilir bir ihtimal olarak karşımıza çıkıyor.
Ve baktığımızda diğer bir gelişme e, dört yüz kırk iki, daha doğrusu dört yüz kırk dokuz benim mavi destek olarak görünen e, kendi sistemimdeki destek. Direnç ise dört yüz yetmiş iki olarak karşımıza çıkmış. Burada yeniden baştaki bir e, duruma döneceğim. Özellikle onstaki bugün direncimizi söylemeden geçtik. O noktayı bir bahsedelim. Bugünkü direnç noktamız bin dokuz yüz kırk dokuz dolar, destek noktamızsa bin dokuz yüz on dört dolar civarında diyelim. Yani dünkinden biraz daha direncimiz yukarı gitmiş. Bu da normal bir gelişme olarak karşımıza çıkıyor. Ve buradan geçelim gümüşe. Gümüşteki durum özellikle e, aşağı destek noktasına geldiğinde yeniden yukarı tepki veren bir e, hal içerisinde. Yani yirmi altı iki yüzlere geldiğinde yukarı yönlü tepkisini veriyor. Bu da bize gram gümüşte özellikle e, altı otuzlarda tutunmasını sağlayan bir gelişme olarak karşımıza çıkıyor. Yani e, şu e, durum gerçekleşecek. altı otuz, altı seksen, altı doksan civarına şöyle bir dalgalanma hareketiyle yine gram altında olduğu gibi bir oyalanma, ardından yukarı yönlü sert bir hareket bekliyorum. Bugün e, gramda tabii ki bir e, genel hareketlenme baktığımızda ise e, diğer gelişme nedir diye değerlendirelim. Buradaki diğer gelişmede gümüşün yirmi altı iki yüzlerde desteği var e, ve yirmi sekiz yedi yüzlerde de direnci var. Yaklaşık yüzde onluk bir aralık içerisinde, yani altın yüzde iki yukarı yükseldiğinde gümüş yüzde on yükselebilecek potansiyele sahip. Aralarındaki hız farkını değerlendirdiğimizde bu şekilde konuşalım ve günü de benzer hareketlerle geçireceğiz. Geniş e, sert hareketler olursa akşam yine gün sonu değerlendirmesinde karşınızda olmak üzere. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.